Beşiktaş maçını aynı saate koyuyorsun. Ya kardeşim maçı Galatasaray maçını koy ikiye. Veya niye Galatasaray erken oynuyor da Fener Beşiktaş aynı saatte oynuyor?
Galatasaray. Abi Galatasaray'ın ayrıcalığı var abi.
Ha, ne ayrıcalığı var?
Var abi.
Neden? Fikstür zaten Galatasaray'a göre ayarlanmış diye dedikodular var.
E, le, lehine.
He, tamam.
Lehine değil mi?
Efendim?
Fikstür böyle bir fikstür.
Baktığın zaman ben de şüpheleniyorum. Yani diyorum ki bu kadar mı olur ya denk gelir?
Ya abi Beşiktaş
Ya bir gün sonra şimdi
Galatasaray hiç İstanbul dışına çıkmıyor
ayıp
Avrupa Avrupa
abi.
ya.
Avrupa'da Avrupa Fenerbahçe'de oynadı değil mi? Ee,
Hollanda'da oynadı.
Hollanda'da.
Evet.
Hollanda'da oynadı.
Evet.
Geldi.
Beşiktaş nerede oynadı?
Burada oynadı Malmö.
Burada oynadı.
Burada oynadı. Galatasaray nerede oynadı?
Burada oynadı.
Burada oynadı.
İçeride oynadı. Bir gün önce aldılar Galatasaray'ı. Neden aldılar? Bir gün sonraya Fenerbahçe maçını aldılar.
Hayır, Beşiktaş'ın maçı çarşamba günüydü.
Avrupa'da oynuyor diye.
Çarşamba günü Beşiktaş.
Galatasaray maçı ve Fener'in maçı perşembe günüydü.
Perşembe.
Perşembe günü tamam.
Evet.
Tamam. Beşiktaş erken oynadı, evet.
Beşiktaş erken oynadı.
Yani.
Yani şunu diyorsun. İşte cumartesi günü oynayabilirdi Beşiktaş.
Evet.
Abi
Evet abi.
Yani işte onu diyorum.
Evet. Evet.
Neden sen insanların Beşiktaş maçını izlemesini istemiyorsun? Beşiktaş maçının son dakikasında çok kritik pozisyon oldu abi.
Ya başarısızlıklara ya bu bu ben sana bir şey artık aynen öyle.
Abi Türk futbolu kokuşmuş vaziyette. Türk futbolu yani Acun'un Acun dediklerinde de doğruluk payı var.
Rezil rezil bir durum var abi. Rezil.
var var abi.
Neresinden tutarsa elinde kalıyor abi Türk futbolu.
Ya
Ama Türk
Ne kim gelirse gelsin bir olmuyor abi.
anladım ama bakın bir şey söyleyeceğim.
Önce Mourinho'ya terbiye edecekler kardeşim, gerisi hikaye.
ama Mourinho ne yapıyor abi?
<clears throat> Bütün dünyaya, bütün
Sadece Mourinho değil, bir dakika Selim abi.
Hayır.
dünyaya Selim abi özür diliyorum. Bütün dünyaya Türkiye rezil etti. Türkiye'yi rezil etti.
Gerçekleri anlattı abi.
Ne anlattı? Ne anlattı?
Gerçekleri anlattı. Gerçekleri Türkiye'de olup bitenleri anlatıyor.
Ne anlattı? Sen kendi kendi sen kendi kendinin sorunlarını çözemeyeceksin.
Ya ben abi bir şey söyleyeceğim.
Elin adamı gelecek, her türlü hakareti yapacak, edecek, bütün dünya rezil olacağız.
Şimdi bak. Bir şey söyleyeceğim.
Ondan sonra nasıl temizleyeceksin sen?
Bir dakika abi. Şu, şimdi bu rezil olmuyoruz biz.
He?
Burada eğer kötü bir şey varsa ya abi bir şey söyleyeceğim.
Nasıl olmuyorsun be? Ya nasıl olmuyorsun? Adam orada neler diyor ya? Bilseydim bana doğruları söylemediler. Bilseydim diyor gelmezdim diyor. Bu ne demek?
Tamam şunu demek yani burada diyor, burada diyor bir düzen var ve kirli bir düzen var.
Bu ne demek?
Bir organizasyon var diyor, bir yapı var diyor, bir sistem var diyor.
Bilmiyor muydu? O şeye giden Selim abi kimdi o daha önce antrenör şeye gitti, Arabistan'a gitti?
Ya ben bunu bu kadar bilmiyordum diyor ya. E, Jesus da söyledi.
Bu da
Jesus.
Jesus. Jesus da neden gitti oraya? Aynısı aynı bunun gibi.
Mas, masa başı oyunlarından.
Bunun gibi belli bir belli bir şeyden sonra burada burada hakemler hakemler Fener, Fener Galatasaray yardım ediyor.
Bak abi.
Fenerbahçe bundan dolayı bütün yöneticiler bundan dolayı rahatsızlar falan gibi yorumlar yaptı.
Şimdi şimdi bak abi Mourinho'yu bak
Hep o tarafa, hep o taraf.
mesela bak abi şimdi bu işler gerçekten olacak şey değil. Mesela bu Sivaslı oyuncunun paylaşımı. Jose Mourinho'ya orada göz mü koymuş o göz mü?
e, şey bugün yapıyor, Muslera yapıyor.
Heh. He?
Bırak sen onu. Galatasaray takım kaptanı bugün Muslera'yı hedef alıyor ki ben Muslera'yı bak biliyorsun her zaman sevdim. Allah var on dört yıldır ülkemizde beyefendi bir kaleci. Yani aldığı kupaların haddi hesabı yok, doğru mu? Saygı duyarım.
on dört tane kupa almış.
Emekçi. on dört he? Bak saygı duyarım. Gelmiş adam iyi de kaleci. Ama bugün mesela kalkmış Jose Mourinho'yu hedef alıyorsun. Ya sen abi işine bakacaksın. Şimdi Jose Mourinho dünyanın yıldızı bir adam. Gündemde olabilen bir adam.
Bu organizasyonları bunu anlatıyor dünyaya. Diyor ki bakın diyor, Türkiye'de bir haksızlık var, adaletsizlik var. Yaptığını ben tartışmıyorum, iyi mi kötü mü? Sen kötü diyorsun. Ama bir kısımda diyor ki iyi ki diyor konuştu diyor dünyaya diyor.
Ya kim ya kim
Yani böyle bir
Ama Adnan
ha kim söylüyor ya kim?
ha insanlar insanlar
Ya Fenerli söylüyor ya Beşiktaşlı söylüyor. Fenerliler daha çok.
onlar da insan abi.
Beşiktaş bir şey söylemiyor o kadar.
O abi, abi onlar da söyleyebilir ya. Fenerler tutabilir hocalarını. Niye öyle diyorsun? Şimdi beşe söyleyeceğim. Okan Buruk bizim ülkemizde şikayet etmiyor mu hakemlerden? Ediyor.
Ya kardeşim o şekilde değil.
zaten bir dakika arkadaşlar, Mourinho zaten İngiltere'ye gitmek istiyormuş.
O şekilde değil.
Zaten teklif varmış.
Nereden?
Belki Tottenham şimdi arka arkaya kaybetti. Belki tekrar Tottenham'a dönme ihtimali var.
Ha, gidebilir abi.
He.